He. Anlatsın.
Burası Tatar Sırtı.
He, Naci şu taşı bir daha bir anlatsana nasılmış olmuş.
Abi o taş abimin demesine göre dedemin annesi kıymetli nenem hayattaymış yani duymuş onu.
He.
O sesi duymuş yıkıldığı zaman.
He.
Abim öyle anlatırdı yani.
Taşlar aşağıda.
Aşağıda güzel bir içme suyumuz var. Soğuk. Burası Medine'den gelen dere. Tatar Sırtı'nın dere derler. Buralar amcamların bağlar. O büyük, şu an görmüş olduğunuz büyük kayanın arkasında Aslan Sayın mağara derler.
Mağaranın başı tarlalar var orada. Değil mi?
Evet, tarlalar.
Şu orada bir Hasan var. Neydi o biliyor musun Hasan'ın ismi?
Ne diyorlar orada ya? Ben de bilmiyorum abi.
Şu karşı taşı biliyor musun?
Orada
Şey.
Pekaklar derler oralara da.
Pekala diyor da o taş var ya, taşın olduğu yerine diyorlar. Ben de unuttum.
Ben de unuttum ya.
He.
Karşı yaylanın yollarını.
Ha, dur o tarafa geçeyim.
Benim telefonun hafıza kartı yok ya.
He.
Aynı telefonun da hafıza kartı yok.
Hafıza kartlar şimdi o kadar pahalı değil ya.
Abi biliyoruz takılıyor abi incelerden yani. Sen Nokia'da ince şunlar.
Ha.
Kendi şeyi var kısa, çok kısa. Ben çektim de çok kısa.
Ha şey o zaman yok.
Hafıza kartı yok benim.
Ha, hafıza kart.
Burada şey var. Ahmet abiyle geçen yaylaya gitmiş, hamur yaptı. Ekmek yamamıştık.
Ha. Bunu hafıza kartı ben de 1 gigawatt mı değil onlar da. Tatar sırtında.
Yaylaya çıktık, ekmeğimiz yoktu. Yaylada un varmış, Ahmet abi ekmek pişiriyor. Hamur yaptı, ekmek pişiriyor. Kolay gelsin Ahmet abi.
Tamam şimdi ben onu şey yapacağım. Sen buraya alam, internete buraya.
Kısa ya bu taş.
He, onu yeter o. Sen onu alamazsın şeyi. Oradan internet alabiliyor musun?
Alıyor bunu, alıyor da.
He.
Yaylalar, yaylalar. Ha, bizim güzel yaylalar.
Ben onu
Ne hoş olur havası suyu. Bizim güzel yaylalar. Yani kısa.
ben onu alırım dur.
Kısa sürüyor işte.
Benim bunda çok uzun sürüyor benim.
Ben burada internete koyarım ben onu ya.
Burası şey Şerif Bulaş'ın evi değil mi?
Şerif amcam nerede? Evet.
Şimdi şey Mehmet'in annesi duruyor değil mi?
Evet, Törüz abla duruyor şu anda burada.
Ha, ha. Tatar tam tepesi. Ha, burada ahur sonradan yapmış burayı ya.
Buradan derken bayağı zamandır var.
Ha.
Burası Tatar Sırtı'nın başı derler. Böyle rüzgar püfür püfür eser.
Esiyor esiyor, güzel esiyor ya.
Burası Osman'ın evleri şey yapsana bakın.
Evet.
Şu Osman'ın şu
Osman abinin evleri yani. İmdat amcamın oğlu Osman abinin evleri oluyor.
şu
İşte aşağısı Nizam abinin evi, Ekrem amcamın evi, Ümmet amcamın evi. Karşısı Kelgir alıyoruz. Karşısı Kelgir köyü, Çanakpınar yani. Başka
başka bir şey yok ki. O bayrak vardı da niye kaldırmış onu? Eskidi mi? Ne yaptı ya?
Abi bayrağı yok, kopmuş.
Kalenin başındaki. He?
Kopmuş rüzgardan.
Bayrak mı koptu?
Gürcüler kale bizim demişler.
He.
Bizim gençler de bayrağı dikmişler, demişler ki bu kale bizim, sahip çıkmışlar.
He.
Fakat şu anda bayrak kopmuş rüzgardan. Şu anda çamlar üzerinde duruyor parçalar.
Belli. Evet evet.
Oradan aşağıda bak.
Aşağı evet evet.
O şeyler 2008'de Aliler geldiği zaman diktiler, çıkardılar.
Sırık duruyor. Kim geldi?
Ali gelmişler.
Ha.
Yine gelmişler de.
Ha. Ha, o suyun olduğu çıktığı yer var ya, az bir şey diyordun ya.
Ya taş.
Onun az ilerisi Kavluğun düzleri. Kavluk.
Nere?
Düz var. Bir de yukarıda düz var. O deresi başka.
Yani sen yine bak sen hayatta aklıma gelmez diyor.
Kavluk orası he. O taşın ismini neydi unuttum. Yok.
Abi ona benzer bir şey yaptım ama. Bu Şahin Ağa oralardan uçmuş bir ara diyor dediler falan.
Ha.
İşte şişkanlık.
Şişkanlık bak şu şey var ya bak bak.
He. Tamam.
Şu taraf bak.
Ağaçlar olduğu yer tamam.
Bak orada büyük gibi ağaçlar var.
Evet, evet.
Bak orası.
Burası.
Oradan aşağıda lale neydi?
O taş.
Lale burnu.
Ben de bu.
Lale'nin bu lale burnu mu? Öyle bir şeydi.
Abi ona benzedik.
He. Güneyler şurası zaten güneyler de şu o taşın ismini unuttum ben ya.
Evet. Abi ben de unuttum ya. Sen gene iyi biliyorsun ben.
He. O kavluğun düzü, kavluğun dere orası.
Avlu ben hiç şey...
O da düzlüktü. Bak bu taştan gözükmüyor. Biraz sağ taraf şimdi şu taş tepeye çıksa oradan gözükür.
He, sağ taraf. Sağ taraf değil mi? Tamam. Tamam. Vay be.
Taşını en son sen alayım. Kapatayım. Kayıt.